Ulan estetikli gibi gösterdi beni ya. <laughs> Vallahi.
Gençler günaydın. Neredeyiz? Adana girişindeki Opet'teyiz. Arsuz'a gidiyorum. Mersin'den Arsuz 240-260 kilometre falan gideceğimiz yer. Dedim bir video çekeyim. Kameranın SD'si biraz doldu. Yarısını telefonla, yarısını böyle motorda kamerayla çekerim. Tam çıktım otobandan, güzel güzel basıyordum. Tam çıktım otobandan basıyordum. Bir tane trafik abi denk geldi. Hareketli radar. Basamadık. Opet'te durdum, girdim. Bir Red Bull'umuzu aldık. 15-20 dakika bir daha çıkacağım. İnşallah ceza yemeyiz. Başka diyeceğim bir şey yok. Yolda görüşürüz. Öpüyorum.
Kamera mı?
Buyur abi.
Ben üstü çekiyor şu an. Değil mi? Üstü ha görünüyor. Ekranda görünüyor.
Gözüküyor.
Üstü olur. Üstü olur da öyle şey olmuyor.
Üste kafaya mı? Öyle olmaz ya.
Fırlar gider.
Tepeden. Net de baya.
Ulan estetikli gibi gösterdi beni ya. <laughs> Vallahi güzel göründü bu oğlum.
Bir el salla.
<laughs> Yolun açık olsun.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Kolay gelsin abi, görüşürüz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Yavla bakayım. Gençler merhaba tekrar. Adana'dan çıkmak üzereyim. İkinci mola. İkinci Red Bull'u aldık. Çok şükür bir sıkıntı olmadı şimdiye kadar. Mıstık Usta'dayım. Ceyhan'a varmadan. Bir saat falan daha yolumuz kaldı. Çok basmadım. Her yer radar zaten, basmıyorum.
Ben sana inanıyorum.
Gölgeye çektim. Çok ısındı. Bayağı zorladık. Bir saattir hiç durmadım. Ben de yoruldum. Kollarım ağrıdı, belim ağrıdı. Çok fazla rüzgar var. Rüzgar olmasa sıkıntı yok. Ama aşırı rüzgar var. Rahatsız ediyor. Bir de bu motorda çok fazla kapanamıyorsunuz. Yine geliyor yani rüzgar. Kaskta da çok uğultu var. Kaskı da değiştireceğiz. Abone olursanız kaskı değiştirebiliriz. Öpüyorum sizi. Bir saat sonra bir daha mola veririm. Tekrar açarım kamerayı. Hadi görüşürüz.
Gençler selam. Kapanış yapmayı unutmuşum. Şimdi döndüm. Sorunsuz, sıkıntısız, haberiniz olsun. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olun, like atın. Sizi öpüyorum. Hadi görüşürüz.